Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde birim küplerle hacim ölçme yaprak test birin çözümlerini yapacağız. Bu testi P D F formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Ancak bu testi henüz çözmemişseniz öncelikle testi çözüp sonra gelip buradan çözümleri kontrol etmenizi size tavsiye ediyorum. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın diyorum. Ve hazırsanız çözümlere başlıyorum. İlk sorumuzda yukarıda verilen yapının hacmi kaç birim küptür diye sormuş. Şimdi nereden başlayalım? Şöyle baktığımız zaman bakın şurada görünen yüzey var. Şurada küpleri sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört. Burada dört tane var. Yani şu tepeden baktığınız zaman şu hizada komple burada dört tane. Üzerine yazayım. Burada dört tane var. E tabii ki bakın burada da dört tane var. Burada da dört tane. Bunların hepsi aynı hizada ve altlarında da boşluk olmadığı için bunların hepsi dört. Bir de şurada dördümüz var değil mi? Toplam kaç tane dördümüz var dikey olarak baktığımız zaman? Bakın şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane dördümüz var. O zaman dört çarpı yedi, dört kere yedi, yirmi sekiz. Şimdi bunu bulduk, bu beklesin. Bunlar bitti. Bakın şurada bir tane bir, iki, üç, dört, bir de şu var beş. Bunlardan da başka yok. beş daha, bu beşi daha topladığımız zaman sekiz, beş daha on üç, on üçün üçü elde var bir, ikiye bire verdik. O da üç oldu. otuz üç tane birim küpten oluşuyor. Doğru cevabımız Denizli oluyor diyoruz. İkinci sorumuzda yukarıda bir prizmanın içine birim küpler yerleştirilmiştir diyor. Buna göre bu prizmanın hacmi kaç birim küptür diye sormuş. Bu prizmanın tamamının hacminin kaç birim küpten oluştuğunu soruyor bize. Bakın öncelikle şu hizaya kaç tane birim küp yerleştirebilirim? Onu bir sayalım. Onu karşıdaki şuradan faydalanarak yapabilirim. Bakın şurada birinci küp, iki, üç. Bir de şunun, şu küpümüzün altında var dört. Yani buraya dört tane birim küp sığabiliyor. Peki şuraya kaç tane birim küp sığar? Onu da hesaplayalım. Onu da şuradan faydalanacağım. Bakın bir, iki, üç, dört. Bir de tabii ki şunun altında var beş. Buraya da beş tane sığıyor. Yani şu birinci sıraya, şu hizaya dört kere beşten dört çarpı beşten yirmi tane birim küp buraya sığar. Peki her bir sıraya yirmi sığacak. Bakın ikinci katı şuraya, buraya da yirmi sığacak, buraya da yirmi sığacak. Toplam kaç tane yirmi var? üç tane yirmi var. O zaman yirmi ile üç çarparsam altmış birim küpten oluşacak buranın hacmi. Doğru cevabımız Denizli olur diyoruz. Üçüncü sorumuzda yukarıda bir prizmanın içine birim küpler yerleştirilmiştir. Buna göre bu prizmanın hacmini tamamlamak için en az kaç tane daha birim küpe ihtiyaç vardır diye sormuş. İlk önce isterseniz bu prizmanın, e, tamamı kaç birim küp alır? Yani içindekiler dahil toplam hacmini hesaplayalım öncelikle. Onu şuradan şuraya kaç tane gider onu bir sayalım bakın. bir, iki, üç, dört. Buraya dört tane birim küpümüz var. Peki şuraya Şu sıraya kaç tane gider? Onu da bir hesaplayalım. Şunu şuradan hesaplayabilirim. Bakın bir, şuraya iki, üç, dört, beş. Bir de şunun altında zaten şurası var. Ee, ne oldu? altı tane buraya gider. Yani şu hizaya totalde toplam kaç tane gider? altı çarpı dörtten altı kere dört, yirmi dört tane birim küp bu sıraya gidecek. Peki kaç tane sıramız var? Bakın şu birinci sıramız, ondan sonra şunun üstü var. İkinci sıramız, bir de onun üstü var. Üçüncü sıra. Yani şurasına da üç tane bu şekilde yerleşeceği için o zaman yirmi dört ile üçü de çarpınca üç kere dört on ikinin ikisi elde var. bir, iki kere üç altı, bir de eldemiz var yedi. yetmiş iki tane birim küp alacak. Şimdi ama diyor ki bunu tamamlayacaksın diyor. Yani bunun içini dolduracaksın ama bunlar var demek istiyor soruda. O zaman şu içindeki birim küpler kaç tane? Onları bir sayalım ve yetmiş ikiden düşelim. Düşünce de bu durumda da üzerine kaç tane tamamlaması eklenmesi gerektiğini bulmuş olacağız. Şuradan başlayalım saymaya bakın. Şu birinci küpümüz iki, şurada var üç, şu dört, şu beş, şu altı, yedi, şu sekiz, dokuz, on, on bir tane burada birim küpümüz var. O zaman yetmiş ikiden on biri düşelim. ikiden bir çıktı bir, yediden bir çıktı altı, altmış bir adet daha ihtiyaç varmış. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda yukarıda verilen yapı kaç adet birim küpten elde edilmiştir diye sormuş. İlk önce şu sırada kaç tane birim küp olduğunu bir hesaplayalım. Onun için bakın bir, iki, üç burada var. bir, iki, üç tane de burada var. Yani üç kere üç bu sıraya dokuz tane sığacak. İkinci sıraya da dokuz tane sığacağı için dokuza dokuzu toplarsam toplamda on sekiz birim küpten oluşacak. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Beşinci sorumuzda yukarıda izometrik kağıda çizilen şekil kaç adet birim küpten oluşmuştur diye sormuş. Şimdi bakın şurada tepeden bakıyorum, tamam mı? Şurada bir tane var. Onun üzerine yazayım. Burada bir tane var. Şu hizada ise bakın bu şu birin yazdığımın şunun yanında var. Yani şunun altında var, bir de kendisi var. Burada ise iki tane var. Yani dikeyden baktığım zaman iki tane gözükür. Onun yanında şu hizada ise bakın en altta var, orta var, bir de kendisi var. Burada en üstteki var. Oraya da üç tane birim küp sığacak. Şu şekilde olacak. Ee, şurada zaten bir tane olduğunu görüyorsunuz. Şunun e, tepeden baktığım zaman burada iki tane burada var. Şurada da bir tane burada var. Fişi şimdi bunların hepsini toplayalım artık bakın. üç, iki daha beş, bir daha altı, iki daha sekiz, bir daha dokuz, bir tane daha on adet birim küpten oluşuyor. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorumuzda aşağıda birim küplerle oluşturulmuş dikdörtgen prizmalardan hangisinin hacmi diğerlerinden farklıdır diyor. Hepsinin hacmini tek tek hesaplayalım. A seçeneğinden başlayalım. Bakın şu alt e, katmana birinci sırada. Şu bir, iki tane burada var. bir, iki, üç. iki ile üçü çarparsam altı tane şu hizaya gittiğini, şu hizada altı tane olduğunu görürüm. Peki bu şekilde kaç katımız var? Burası bakın birinci katımız, ikinci, üçüncü ve dördüncü katımız.
Bu altılardan dört tane var. O zaman altı çarpı dörtten altı kere dört yirmi dört. A seçeneğinde ki dikdörtgenler prizmamız yirmi dört adet birim küpten oluşuyor. B seçeneğinden devam. Bakın şurası bir, iki, üç tane burada var. üç. Şurada bir, iki, üç, dört tane burada var. üç kere dört on iki tane bu hizada. Peki kaç tane e, var? Burada on iki var. Şurada da on iki, şurada da on iki. on ikiden üç tane var. O zaman on iki ile üçü çarpacak olursam otuz altı olur. B seçeneğindeki hacim ise otuz altı oldu. C seçeneğinden devam edelim. bir, iki, üç burada var. bir, iki, üç burada var. üç kere üç dokuz. Şu katta dokuz var. Kaç katımız var? Bakın burası bir. Şurası iki, üç, dört tane katımız var. O zaman dokuz çarpı dörtten otuz altı oldu. Aslında bakarsanız cevabımız çıktı. Yani A seçeneği farklı gözüküyor. D'nin de otuz altı çıkması gerekiyor ama yine de hesaplayalım. Bakın şurası bir, iki tane burada var. bir, iki, üç tane burada var. iki kere üç altı. Şu katta altı. Kaç kat var? Şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı kat var. Bir katta altı, toplamda altı kat olduğu için altı kere altı, bunun da hacminin otuz altı olduğunu görüyoruz. O yüzden bu sorumuzun doğru cevabı A seçeneği oluyor. Yedinci sorumuzda yukarıda verilen yapının hacmi kaç birim küptür demiş. Yine e, yani dikeyde olanların kaçar adet olduklarını sayıp bulabiliriz. O şekilde hesaplayabiliriz. Tabi bunların bakın farklı stratejileri var. Yani herkes kendine göre farklı şekilde hesaplayabilir. Bunda sorun yok. E, kendinize göre strateji geliştirebilirsiniz. Ben şimdi burada şu şekilde çözmek istiyorum. Bakın şu hizada iki tane var. Dikeyinden şu şekilde hizada. Şunun üzerine bakın bu iki tane var ya, bir tane daha koymuş. Şu hizada ise üç tane var. Şurada da illa üç tane olacak. Şu hizada iki tane var. Şurada ise iki tane var. Şurada üç tane var. Zaten burada gözüküyor. Şurada ise bir tane var. Dikeyden şöyle saydığım zaman bütün hepsi çıkmış oldu ortaya. O zaman ne yapalım? Sayalım. Bakın üç, altı, iki daha sekiz, şu iki daha on, on iki, şurası on üç, üç tane de burada var. on altı tane birim küpümüz var. Doğru cevabımız Denizli seçeneği olur. Sekizinci sorumuzda yukarıda verilen cisim birim küplerden oluşmuştur. Bu cisim yeni birim küpler ilave edilerek küp elde edilecektir. Bu iş için en az kaç tane daha birim küpe ihtiyaç vardır diye sormuş. Şimdi burada tabii küp elde edeceğiz ama küpün bütün e, ayrıtların uzunlukları birbirine eşit olmak zorunda. Burada da onun e, eşit olabilecek şekilde tamamlamamız gerekiyor. Şimdi bakın şu hizaya baktığım zaman bir, iki. Peki iki tane olması kurtarır mı? Şuraya baktığım zaman bir, iki, üç. Bakın sil, silecek olsak, küp çıkartacak olsak şunu atıveririm. Hani iki elde ederim ama olmuyor. Küp eklenecek diyor soruda. O yüzden e, üçe tamamlamam gerektiğini şuradan anladım.
Peki şu yatayda ne var bakın? bir, iki, üç tane. Burası da tamam. O zaman üç, üç, üç yapsam olacak mı? Bir de e, şuraya bakalım. Şurası bir, iki. Bir de bunun hemen arkasında şu şekilde nokta nokta giden kısmı şöyle göstereyim. Şurası var değil mi? üç tane. Yani o zaman üçe üç olacak bütün şeyleri bakın ayrıtları şöyle göstereyim size. Şöyle bir küp elde edeceğim ki şöyle bir küpe tamamlayacağım ben bunu. Ve bu küpün e, şurası üç birimden oluşacak. Burası üç tane birim küpten. Burası da üç tane birim küpten oluşacak. Peki şöyle hesaplayalım yine aynı mantıkta. Hani bunun üzerine nerelere boşluklara tamamlamaya çalışarak doldurmaya o şekilde saymaya çalışmayalım. Daha zor olur. Ee, burada eğer bu küp tamamlanmış olsa tamamı kaç tane birim? Tamamı yani bir bütün e, küp kaç tane birim küpten oluşur? Onu bir hesaplayalım. Bakın üç kere üç ne yapar? dokuz. Şu kata dokuz. Yani buradan üç kat çıkacağı için üç kere e, dokuz da yirmi yedi. dokuz çarpı üç. Şu kata dokuz tane. Her bir kata e, üç olduğu için o dokuz olduğu için özür diliyorum. O da ne yapar? üç kere dokuz yirmi yedi birim küpten oluşacak. Yani şu arkadaşın hacmi yirmi yedi birim küp. Bu tamamlandığı zaman tamam yirmi yedi birim küpten oluşacak. Peki ben burada olan küpleri burada sayıp yirmi yediden çıkarırsam ne kadar daha birim küp ilave etmem gerektiğini bulmuş olacağım. Şimdi gelin bunları hesaplayalım. Bakın şurada yine dikeyden sayıyorum. Bakın dikey olarak bir, iki. Şurada iki tane var. Şurada bir, iki, üç. Bir de tepesinde zaten iki vardı. Bir de tepesinde var. üç tane burada var. Şurada hizada iki tanemiz var. Şurada iki tanemiz var. Şurada ise bir. Bir de şurada var. Tamam. Şimdi bunları toplayalım. üç, iki daha beş, iki daha yedi, iki daha dokuz, bir daha on, bir daha on bir. Burada on bir tane e, birim küp var. O zaman yirmi yediden bu on biri çıkartacak olursam yediden bir çıktı, altı, ikiden bir çıktı, bir. on altı tane daha buralara şu şekilde şöyle doldurma vesaire yaparaktan tamamlayaraktan bu şekilde e, bir bütün küp elde etmiş olacağız. Tabii en az dediği için de bu. Yani neden en az diyor? Siz üçe üç yapmazsınız burada. Mesela dörde dört dört yaparsınız değil mi? beşe beş beşe daha daha artar. Daha fazla birim küpe ihtiyaç duyarsınız. O yüzden en az diye sormuş. O yüzden doğru cevabımız bu sorumuzun B seçeneği olur. Dokuzuncu sorumuzda yukarıda verilen yapının hacmi kaç birim küptür diye sormuş. Yine dikeyden hesaplama yapabiliriz. Üzerlerine yazalım. Bakın şurada bir tane var. Şuraya bir tane daha eklemiş. Burada iki tane var bu hizada. Bu hizada ise üç tane var. Üzerine bir tane daha çıktığı için. Ee, şur, bak şurası şunun aynı hizasında. Yani iki tane var. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Şurada yine iki tane. Şurada bir tane. Şurada bir tane. Bir de şurada bir tane. Başka da var mı? Yok. Hepsi bu şekilde. Tüm yüzleri bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi bunları sayalım. üç buradaydı. iki daha beş. bir daha altı. iki daha sekiz. iki daha on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş adet birim küpten oluştuğunu bulduk. Doğru cevabımız A seçeneği olur.
onuncu sorumuzda yukarıda verilen yapının hacmi kaç birim küptür diye sormuş. Başlayalım. Bakın şurada bir, iki tane burada var. Tamam. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Şimdi şurada bakın şu bir, iki, üç, dört, bir de bunun altında var. Şunun gözükmeyen kısım var. Burada da beş tane var. O yüzden şuraya beş diye yazacağız. Bakın orada şurada zaten çok bariz belli bir tane. Bu da bir tane. Şurada ise bu da çok bariz belli. Burada da gördüğünüz gibi üç tane var. Şimdi toplayalım. beş burada, iki daha yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. üç tane de burada var. on bir, üç daha on dört tane birim küpten oluşuyor. Doğru cevabımız C seçeneği olur. on birinci sorumuzda Eftelya dikdörtgenler prizması şeklindeki oyuncak kutusuna birim küp legolarını doldurmak istiyor. Eftelya'nın kutunun tamamını doldurması için toplam kaç tane birim küpe ihtiyacı vardır diyor. Yani buranın tamamının hacmini aslında bu hacmi soruyor bize soruda. Şimdi e, şu birinci kata ne kadar bir hesaplayalım yine. bir, iki, üç, dört tane buraya. Şuraya ise bakın bir, iki, üç, dört, beş tane de buraya. O zaman şu kata dört kere beşten yirmi adet birim küp. Peki bu şekilde kaç kat gidecek? Bakın şu katımız yirmi. Şu katımız var. Yani burası da yirmi olacak. Burası da yirmi, burası yirmi. Toplamda dört tane yirmi olduğu için o zaman yirmi ile de dördü çarpacak olursam iki kere dört sekiz, seksen birim küpten oluşacak. Doğru cevabımız B seçeneği olur. on ikinci ve son sorumuzdayız. Diyor ki yukarıdaki geometrik cisimlerden hangilerinin hacmi yetmiş iki birim küptür demiş. Sırayla birincisinden hesaplamaya başlayalım. Birincisinde şöyle yine bakın alt katmanı hesaplamak için bir, iki, üç. Şurada üç tane küp var. Şurada ise bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Dolayısıyla üç kere altı on sekiz. Yani şu kata, şu hizada on sekiz tane birim küpümüz var. Peki bunlardan kaç tane var? Şu ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Bakın şurası dahi bir, iki, üç, dört tane var. dört tane on sekizimiz var. O zaman on sekizde dördü çarpalım. dört kere sekiz otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere bir dört. üç de eldemiz var yedi. yetmiş iki. Oldu mu arkadaşım bu? Oldu. Yani bir var. Bir olmayanlar gitsin deyince C seçeneğini eleyebiliyoruz tabi buradan. İkincisinden devam edelim. bir, iki, üç, dört tane şu hizada. Şu hizada ise bir, iki, üç, dört, beş, altı tane burada var. O zaman şu kata altı kere dörtten yirmi dört tane yerleştiriliyor. Şuraya da yirmi dört, buraya da yirmi dört. O zaman yirmi dörtten kaç tane var? üç tane var. yirmi dört ile üçü çarpacağım. üç kere dört on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki kere üç altı. bir de eldemiz vardı yedi. Bakın ikincisinin de yetmiş iki olduğunu gördük. bir ve iki olması gerekiyor kesinlikle. Bu arkadaşım da var. B seçeneğini de eledim. Bakalım üçüncüsü var mıymış? Yine aynı şekilde şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var bakın burada. Şurada ise bir, iki, üç, dört tane var.
Şu şekilde dört kere sekiz otuz iki. Yani şu kata otuz iki tane birim küp. İkinci kata da yine otuz iki tane birim küp yerleştirilecek. O zaman otuz iki ile otuz ikiyi toplayabilirim veya otuz iki ile ikiyi çarpabilirim. İki katı olduğu için. iki kere iki dört, iki kere üç altı, altmış dört gittiği için bunu alamayacağız. Burada yetmiş iki tane yok. üç olmayacak, bir ve iki olacak. Doğru cevabımız A seçeneği oluyor diyoruz son sorumuzun.